Şimdi geçen yıl Eylül ayında efendim bunlar konuşulur da sizin buradan kendinize ekmek çıkarmaya çalışmanız enteresan bir şey.
KARŞIYAKA Belediyesi Temmuz ayı olağan meclis oturumunun ilk birleşimi gerçekleşti. Meclisin ana gündeminde Karşıyaka Belediyesi'nin yaşanan maaş problemine çözüm olması adına talep ettiği 500 milyon TL'lik ek bütçe önergesi vardı.
Biz sahip olduğumuz bu bilgilerin hiçbirini paylaşmıyoruz.
AK Parti Meclis Üyesi Adem Öztürk, Başkan Tugay'a konuyla ilgili çalışanlarınızın hakkını savunmak sizin göreviniz diyerek işçilerin maaşlarının ödenmesi konusunda bilgi almak istediğini belirtti.
Yalnız üzülerek ifade etmeliyim ki bu konuda sağlıklı hiçbir bilgi sahibi değiliz. Siyasi hiçbir hamaset yapmadan, topu taca atmadan bizi bilgilendirmenizi istiyoruz başkanım. Yani halen belediye ve bağlı şirketlerde çalışan işçilerin alacakları var mı? 2. 657 tabi belediyemizde çalışan memurlarımızın sosyal denge tazminatları ödenmiş mi? Ödenmemişse ne kadar duruyor? 3. Belediyemizden bir şekilde emekli olmuş, tazminatlarını alamamış insanlar var mı?
Başkan Tugay ise konuların ilgili muhataplarıyla konuşulduğunu belirterek şunları söyledi.
Bu belediyede hizmet üretmeye çalışanlar var. Tamam mı? Belediyenin içinde düştüğü sıkıntılarla ilgili olarak yardımcı olmaya çalışanlar var. Bir de aman belediye bu sıkıntılardan çıkmasın, halka hizmet vermesin, ondan sonra personeliyle sıkıntı yaşasın, biz de buradan siyasi olarak nemalanalım diye düşünenler var. Eylül ayında bütçeyi yaptık. O zaman dolar 18 liraydı. Şimdi 26 lira. Şu gün itibariyle işçilerimizin maaşları ödenmiş durumdadır. Memurlarımızın sosyal denge tazminatı ile ilgili bir gecikme olduğu doğrudur. Ama bunları maaş ödenmiyor şeklinde konuşmak doğru değildir. Bu yalandır.